Merhaba arkadaşlar. 7 Eylül Çarşamba Birleşik Krallık altılı ganyan tahmini paylaşacağım. 7'li plase için plasenin birinci ayağı 4, 12, 5, 11. Plasenin birinci ayağı 4, 12, 5, 11. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 7, 1, 3, 2, 8, 4, 5, 6, 9. Birinci ayak 7, 1, 3, 2, 8, 4, 5, 6, 9. İkinci ayak 7, 13, 8, 9, 12, 2, 15. İkinci ayak 7, 13, 8, 9, 12, 2, 15. Üçüncü ayak 8, 1. Üçüncü ayak 8, 1. Dördüncü ayak 1 numara tekimiz. Dördüncü ayakta 1 tekimiz. Beşinci ayak 1, 4. Beşinci ayak 1, 4. Son ayak 2, 8, 3, 7, 6, 9, 10. Son ayak 2, 8, 3, 7, 6, 9, 10. Birleşik Krallık tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.